Olaysın vallahi ya. Bildiğin çingene çiçeğini vazoya koymuşsun bir de.
Mert'te bir şey var. Adını tam koyamıyorum. Farklı bir şey. Konuşurken gözlerine bakıyor mesela. Orana burana değil. Sonra böyle bir garip sahiplenişi var. Biliyorsun işte başına bir şey gelse orada hemen olacak, koruyacak falan seni.
Ay Duygu, kusacağım galiba. Resmen arabeske bağlamışsın sen. Sahipleniyor falan. Kedi misin kızım sen? Allah'ın çulsuzu seni sahiplense ne olur, sahiplenmese ne olur?
Aman ne bileyim işte. Zor zamanımda yanımda olduğu için böyle bir saçma havaya soktum kendimi. Neyse canım bir şey hissettiğim yok. <laughs> Yani ne işim olur? Lise terk, işsiz güçsüz, Allah'ın serserisi. İşim olmaz biliyorsun.
İyi demişsin. Bence bu işi uzatmadan merhabayı da kes zaten. Bak böyleleri bela olur başına. Hiç mi gazete okumuyorsun sen? Ay gerçi kime diyorum? Çocuk 3. sayfadan yeni düştü. Hadi kalktım ben. Bak İlhan'la da yeniden görüşmeye başlamışsın. Akıllı seçim. Sen bu gece İlhan'ı ara. Yemek falan yersiniz. O 3. sayfa saykosunu da at kafandan gitsin.
Bu gece yalnız kalmak istiyorum Ece. İlhan Milan çekemem.
İyi sen bilirsin. Görüşürüz. Görüşürüz.
Benim ne işim olur oğlum Duygu Muygu gibi kızla? Sen de bana demeyeceksin bir daha İsmail. Duygu Muygu...
Ya birader bak yeter. Sen oğlum bir cümle içinde kaç tane duygu muygu dediğini bir düşünsene, bir saysana birader.
Sana ne kardeşim, ben kaç tane Duygu Muygu diyorum. Sana ne ya? Bak biz İsmail biz içelim kardeşim. Harbiden biz konuşmayalım yani.
Kedi misin kızım sen? Allah'ın çulsuzu seni sahiplense ne olur, sahiplenmese ne olur?
Telefonu çalıyor lan.
Heh, Duygu Muygu arıyor.
Ha, Duygu muygu arıyor işte, aç kanka.
Bakayım ne diyecek. Efendim?
Nasılsın? Ne bu surat? Niye geldin der gibi bir haller, tavırlar falan böyle. Ne oldu? Neyin var senin?
Habersiz gelmenden eskiden de hoşlanmıyordum biliyorsun.
Tamam, bir dahaki sefere haber veririm. Bir şey olmaz. Tamam, Ha? Dün gece kolyeyi takarken böyle üflemiyordun ama Duygu Hanım.
Ne diyor bu ya?
Ne oluyor lan?
Al.
Bana bak. Benim asabımı bozma, tamam mı?
Başka biriyle konuşuyor.
Kolyen nerede senin?
Kolyeye bakmaya mı geldin?
Duygu. Bak beni bir kere aptal yerine koydun. İkincisi olmaz. Anladın mı? İkincisi olmaz. Bundan sonra her şey benim istediğim gibi olacak. Biliyorsun değil mi?
Sana her baktığımda seni neden terk ettiğimi daha iyi anlıyorum. Sen de bunu biliyorsun değil mi? Git evimden.
Duygu Hanım, burası ne zamandan beri sizin eviniz oldu ha?
Git diyorum.
Bu halinle çok daha seksi oluyorsun.
Bırak beni, git.
Duygu, benim karnım tok.
Vurdu lan kıza.
Saldırıyor oğlum galiba.
Kanka ben bir motor alıyorum.
Ya kanka bak başını belaya sokacaksın diye söylüyorum. Lan gitme. Lan Mert. Ya of ya.
Sakın yaklaşma. Yaklaşma İlhan. Yaklaşma dedim sana.
Kim bu? Ha? Kim bu bu saatte?
Karışma. Sen karışma. Sen karışma, ben halledeceğim. Tamam? Ben halledeceğim. Ben yollayacağım onu. Tamam? Yalvarırım ne olur bak. Yapacağım ben. Merak etme.
Tamam.
Nerede o?
Kim nerede?
Ya bir çekil.
Mert ne yapıyorsun? Mert yapma!
Ne haber lan?
Ya Mert!
İyidir, senden ne haber?
Ya ne yaptığını sanıyorsun? Görmüyor musun? Erkek arkadaşım burada ya. Git!
Ayak yapma lan, ne erkek arkadaşı? Duydum telefonda. Hani ben duymasam ne olacak ya? Duymasam ne olacak? Ha?
Mert git. Lütfen git.
Evet Mert. Gitsene.
Bir dur bakayım. Oh, oh. Yürü.
Mert yapma. Mert yapma.
Ya lan. Yürü lan. Bana bak moruk. Seni bir daha burada görmeyeceğim oğlum bak bana bak. Bir daha seni burada görmeyeceğim, ikincisi çok fena olur.
Asıl sen bana bak. Seni yazdım çocuk. Anladın mı? Seni yazdım.
Çayı da söyle. Bildin?
Duygu, kalk git üstünü başını değiştir, duş mu alacaksın, ne yapacaksan yap, gidelim polise şikayet edelim.
Ne polisi be? Ne yaptın sen biliyor musun? O adam kim biliyor musun?
Ha biliyorum anasını satayım. O zamanın teki daha sayayım mı?
Git Mert git! Nereden de çıktın karşıma git!
Ben senin karşına piyangodan çıktım. Ama sende bunu anlayacak kafa yok. Neden? Çünkü sende kafa yok. Seninki hesap makinesi anasını satayım. Paralarını çatır çatır ye. Gelsin senin burada çatır çatır. İtsin kalksın anasını satayım değil mi? Ha? Aslında senin gibi kızlara müstahak bu. Ha ben yine de demeyeyim anasını satayım.
Mert. Gitme. Gitme. Çok yalnızım. Gitme.